Merkez Bankası'nın yeni başkanı Fatih Karahan bugün ilk kez kamera karşısına çıktı. Yılın ilk enflasyon raporunu açıkladı. Mayıs'tan sonra yıllık enflasyonda hızlı bir düşüş göreceğiz dedi ama kredi kartlarına da ayrı bir parantez açtı ve harcamalar çok arttı, karta düzenleme şart dedi.
iki bin yirmi dört yıl sonu tahmini yüzde otuz altı, iki bin yirmi beş yıl sonu tahmini ise yüzde on dört.
Enflasyon tahmini değişmedi. Yeni Merkez Bankası Başkanı politikalardan geri adım yok dedi.
Enflasyon hedefimizle uyumlu seviyelere gerileyene kadar gereken parasal sıkılığı korumakta kararlıyız.
Hafize Gaye Erkan'ın ardından başkanlık görevine getirilen Fatih Karahan yılın ilk enflasyon raporunu açıkladı.
Mayıs sonrasında yıllık manşet enflasyonda hızlı bir düşüş göreceğiz.
Konut fiyatlarındaki artış hızında belirgin şekilde yavaşlama olduğunu ancak bunun kiralara yansımasının zaman alacağını söyledi Karahan. Enflasyonla ilgili riskleri de anlattı.
Bir numaralı risk olarak gördüğümüz şey bizim beklentimizin bir miktar üzerinde gerçekleşen asgari ücret artışı. Fakat bu enflasyon patikamızı rayından çıkaracak gelişme değil.
Başkan Karahan kredi kartı harcamalarındaki artışa da dikkat çekti.
Aralık ayında kredi kartı harcamalarında bir yükselme oldu. Bir düzenleme yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çalışmalarımız sürüyor.
Ve faiz politikası.
Faiz artışı döngüsünü sonlandırdığımızı ilan ettik. Fakat indirimi konuşmak için fazlasıyla erken.